Koş Tombiş, koş koş koş. Yine senin yüzünden geç kaldık Tombiş ya. Hep senin yüzünden.
Ya ne yapayım ya? Of, sabah sabah kahvaltı etmem gerekiyor. Yoksa ben kahvaltısız okulu dersim kafam çalışmıyor ki.
Tombiş olmaz ama okula geç kaldık sen kahvaltı yapacaksın diye. Aa, şeyini aldın değil mi? Resim kalemlerini. Dersimiz resim biliyorsun. Matematikte resim de var bugün.
Oley evet. Evet annem annem diyor yesin dersine. Oley.
Evet hadi gel bakalım Tombiş. Hızlıca gitmemiz lazım. Şöyle uf yetişebilecek miyiz acaba? Çok kızacaklar bize Tombiş. Hep senin yüzünden. Ama seni hocayı ispiyonlayınca göreceksin sen gününü. İspiyonlayacağım seni.
Bütün derslerimiz başlamıştır. Bütün çocuklara iyi dersler dileriz.
Allah başladı. Ders başladı. Of Tombiş yetişemedik işte yetişemedik. Aa, şöyle zıplayayım. Görebiliyor musun?
Evet bakayım çocuklar. Bugünkü dersimiz resim. Şimdi bugün hep beraber resim yapacağız.
Ee, sen tıkla, ben tıklamayacağım Tombiş, sen tıkla.
Ulan.
Tamam tamam tamam. Tık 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 öğretmenim kapıyı açar mısınız? Selamünaleyküm.
Ee, e, öğretmenim şey e, Tombiş de sizin gibi Tombiş olduğu için sabah hamburger yemesi gerekti.
Sen yine geç bakalım bakayım. Yine geç kardeşime de bakayım.
O yüzden birazcık geç kaldık.
Şuna bakayım ya. Şu şuna. Hadi bakalım ya. Geç bakalım şimdi yerinize. Bugün resim yapacağız.
Aa, tamam. Tamam tamam öğretmenim, şöyle çantamı koydum. Ee, öğretmenim ben resim kalemlerimin hepsini getirdim, hem de hepsini.
Ula aferin bakalım şimdi. O zaman bugün dediğim gibi resim yapacağız. Bugünkü sınavımız resim sınavı. Şöyle bakalım ne yapacağımıza. Bugün çiçek çizeceğiz. Doğru mudur la?
Ee, tamam tamam öğretmenim, çiçek çizelim. Ama geçen gün de çiçek çizmiştik. Ben bugün araba çizsem lütfen öğretmenim.
Öğretmenim bir de ben kalemimi iyi de unuttum. Ne yapacağım?
Evde bir de kendin olsaydın tombiş. Allah Allah Allah'ım yarabbim ya. Ha geç bakalım kız sen de ya.
Ah ta tamam.
Çiçek çizeceksin çiçek.
Ya tamam tamam öğretmenim, çiçek çizeriz, nasıl isterseniz öyle olsun. Uf ya bu öğretmen çok sinirli gerçekten ya. Sürekli kızmaktan başka hiçbir şey yapmıyor.
O ne? Hadi bakalım o zaman. Sınavımız başlamıştı.
Tamamdır öğretmenim.
Öğretmenim bakın ya bunlar hep hem geç kalıyor hem de size karşı geliyorlar öğretmenim. Yani ben bu kadar saygısızlık görmedim.
Bak senin saçını başını yolarım Gürol, tamam mı? Zaten sen benim kitaplarımı çalmışsın, duydun mu?
Aa, öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim bana sataşıyor.
Ulan geç bakayım ne yine. Geç bakayım.
Ah, ta, ta, tamam tamam öğretmenim geçtim. Ama Gürol iftira atıyor. Gürol geçen gün benim ödevlerimi çalmış öğretmenim. Kendi yapmadı, benimkileri çalmış.
Hayır ya, öğretmenim yalan atıyor Gökçe bir kere. Gökçe yani Gürol'a sataşıyor. Gürol'a kimse bir şey diyemez, tamam mı?
Ya sana ne, sana ne ya, sana ne? Bak senin var ya pembe saçlarını yolarım, duydun mu beni?
Öğretmenim bana yardım edin, Gökçe bana saldırıyor. Gel bakayım lan yine.
Aa, tamam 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 öğretmenim geçtim.
Geç lan.
Uf, herkes bana iftira atıyor, sinir oldum. Neyse ben sadece derslerime odaklanacağım. Artık kimseyle dalga geçmeyeceğim. Ne de olsa zaten en sonunda haksız ben oluyorum. Neyse şuraya çok güzel bir çiçek yapayım.
Son iki dakika, hadi bakalım niye ne çizeceğini. Son iki dakika içinde çizin bakalım.
Aa, tamam tamam öğretmenim.
Uf olamaz ya, son iki dakika diyor. Neyse ama ben ne çizeceğimi gayet iyi biliyorum. Şimdi şöyle şuradan şöyle şunu yapalım bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamamdır. Ee, buralarda renkli mi olsa acaba? Kenarlarını da renkli yapsam çok güzel olur.
Ay resmin çok kötü oluyor ya. Resmin çok kötü oluyor senin. Iy.
Ya sana ne be, dön önüne. Allah Allah, bak bana bulaşma kızım. Senin yüzünden baştan yapmak zorunda kalacağım. Uf ya, sürekli bana bulaşıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sinir oluyorum Fadime'ye.
O ne? Benim bitiyor, benim bitiyor. Çok güzel oluyor vallahi, benim çok güzel oluyor.
Tamam tamam, ben de hemen yetiştirmem lazım şimdi. Şimdi şöyle şurayı yapalım.
Öğretmenim bitti, bitirdim, bitirdim.
Aa, dur dur dur.
Bitti benimki.
Ee, bir dakika, benimki bitmedi daha lütfen.
Aferin bakalım çocuğum. Çok güzel yapmışsın resmini. Çok güzel. Hadi bakalım çocuklar.
Oo, Fadime yüzünden kötü yaptım.
Son bir dakika kaldı. Son bir dakika sonra tabii sınavımız bitiyor. Hadi bakalım.
Tamamdır tamamdır öğretmenim. Aa, ortaya da şöyle bir tane lacivert koysam tamamdır. Of çiçeğim çok kötü oldu. Hep senin yüzünden Fadime.
Öğretmenim, öğretmenim. Çiçek çizeceğim mi ben? Ev çizdim yanlışlıkla. Ev çizdim.
Ula oğlum ya ne diyorsun ne bakayım sen? Onu çizemezsin. Ee, çiçek çizeceksin çiçek.
Ya Tombiş saçmalama bak, sınavdan sıfır alacaksın, duydun mu?
Öğretmen şaka yaptım ya şaka. <laughs>
Aa, zaten benim çiçeğim çok kötü oldu.
Öğretmenim Gökçe kopya çekiyor. Gökçe kopya çekiyor öğretmenim, bir şey söyleyin şuna ya.
Öğretmenim gerçekten iftira atıyor. Ben yemin ederim ki kopya falan çekmedim.
Ya kopya mı çekiyorsun bakayım?
Gerçekten.
Kopya mı çekiyorsun bakayım sen?
Ah, ah, hayır öğretmenim.
He söyle bakayım. Kopya mı çekiyorsun lan?
Öğretmenim gerçekten çekmedim. Gerçekten çekmedim. Bakın bakın benim çiçeğim hazır bile. Bakın kimseye bakamam. Yalan atıyor.
Sınavınız bitmiştir. Bırakın bakayım. Herkes bıraksın bakayım. Hadi bakalım ne.
Sen görürsün gününü var ya, ben sana gününü gösteririm ama.
Şimdi bitti bitti.
Ee, tamam öğretmenim, benimkini notlayın.
İlk önce Gürol'a bakalım şöyle. Gürol nasıl yapmış şöyle. Hmm, aferin Gürol. Sen doksan aldın ya. Geçtin bakalım sınıfı.
Vay canına.
Oley! Bitti bitti. Haha, doksan aldım, doksan aldım.
Çok güzel olmuş Gürol. Çok güzel. Aa, Tombiş'inkine bakalım.
Şimdi sıra Tombiş'te. Ulan Tombiş neredesin lan?
Hmm, tamam değil. Ben de seni çok seviyorum Fadime. Aşkım.
Tombiş sen ne yapıyorsun?
Ay tamam ya. Ay ne oluyor burada? Ne oluyor burada ya? Ya Gökçe gitsene buradan. Sevenleri ayırma tamam mı?
Ya ne sevmesi? Tombiş, Fadime benim baş düşmanım. Sen Fadime ile mi çıkıyorsun yoksa?
Oraya geçin de bakayım sınıfta. Geçin de.
Aa, tamam tamam öğretmenim. Şimdi sıra Tombiş'te.
Hmm, Tombiş aferin bakalım. Sen sınavdan seksen aldın. Geçti bakalım sınavı.
Oo, İnşallah
Oley!
Şimdi bakalım Gökçe'ye.
ben geçerim. Öğretmenim benimki biraz kötü oldu.
Gökçe bakalım. Bu ne?
Aa, öğretmenim kötü oldu çünkü sürekli Fadime bana bulaştığı için odaklanamadım. Ama yine çok da kötü değil.
Öğretmenim yani ben böyle bahane görmedim yani. Ben yaptım ama nasıl olsa.
Hmm, bakayım seninkine bakayım. Bu ne be Fadime? Ee, güneş bu. İğrenç olmuş.
Aferin bakalım. Sınavı geçtin Fadime. Sana yüz veriyorum. Gel bakalım Gökçe. Sana da yetmiş veriyorum.
O, öğretmenim nasıl olur?
Kaldın sınıfta.
O güneş çizmiş yüz aldı. Ben çiçek çizdim yetmiş aldım.
Sus bakayım.
Sınıfta kaldım.
Millet önüne laf atacağına kendin resmi çizseydin. yetmiş aldın. Sus.
İyi tamam öğretmenim. Of dersimiz bitti mi? Ne zaman zil çalacak artık ya?
Hadi bakalım çocuklar. Sınavınız bitmiştir. Şimdi herkes teneffüse çıksın bakalım. Hadi görüşürüz.
Oh yaşasın be yaşasın. Şimdi sen ben şu Fadime'ye gününü göstereyim de görsün gününü. Fadime senin benimle derdin ne? Neden sürekli bana bulaşıp duruyorsun?
Ay sana ne be ya? Sana ne ya?
Ya Gökçem'le lütfen. Bak o benim sevgilim. Manitam o benim. Onunla kavga etme.
Tombiş ne sevgilisinden bahsediyorsun?
Ay bırak be sevgilime vurma bir daha. Bak senin saçını başını yolarım.
Ya sen bana hiçbir şey yapamazsın, duydun mu?
Ya tamam ya duymuyorum kavga etmeyin ya. Gökçem lütfen buyurma Fadimem benim.
Aa, aldım şöyle Fadime'nin çantasını da kendine saklasın. Allah'ım yarabbim ya.
Ya bırak ya. Bırak çantamı ya. <laughs>
Ya kavga etmeyin artık, yeter, kafamı şişirdiniz ya. Sabahtan beri kavga ediyorsunuz ya.
Ya sana ne Gürol, sana ne ya? Sen de bir kere beni savunsana.
Evet bakalım çocuklar. Geçin bakalım yerinize.
Aa.
Bugün dersimiz matematik.
Of ya, matematik dersini sevmem.
Tamam değil bakalım Fadime. Hadi öptüm seni, kendine iyi bak aşkım, tamam mı?
Ya ama bir daha onunla konuşma ya. Konuşma bir daha onunla.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz.
Tamam diyor, şuna bak, bir daha seninle konuşmayacağım Tombiş. Hep sattın beni.
Evet bakalım şimdi çocuklar. Bugün dersimiz matematik. Ama bugün benim hiç ders işlesim yok. Çünkü birazcık yani yorgunum. Hop.
Aa.
Allah çocuklar kusura bakmayın. Gereken pilav kuru fasulye yedim.
Ya öğretmenim çok kötü koktu.
Bu ne baba ya? Altına sıçtım baba. <laughs> Leş gibi koktu ya. Bu ne ya? <laughs> Cam cam. Cam açın, cam açın.
Ben de nefes alamıyorum. Kır Tombiş kır. Vallahi bu nasıl olur ya? Aa, çok kötü koktu. Aa, öğretmenim nefes alamıyoruz ya. Az kalsın var ya.
Öğretmenim yani görüyorsunuz değil mi yani? Size çok saygısızlık yapıyor bu paçöz.
Ya bak Fadime doğru konuş, bana bulaşıp durma. Aa, sen şimdi görürsün gününü. Şöyle alalım bakalım da senin çantanı şöyle koyalım da bulama.
Öğretmenim Gökçe benim çantamı nereye koydu ya?
Ulan bakayım geçe bak. Sen ne yapıyorsun ya öyle? Allah Allah.
Ya öğretmenim yalan atıyor ama bana bulaşıyor sürekli ya, saygısız diyor bana.
Al bakayım Fadime. Hadi bakalım çocuklar. Bak bak hala millete sataşıyorsun. Sen cezalısın. Şimdi sana sorular soracağım, tamam mı?
Hmm, tamam tamam öğretmenim sorun.
Hadi bakalım o zaman beş artı beşi söyle. Eğer bilemezsen seni dışarı atarım.
beş artı beş. Ee, tamam öğretmenim çok basit. beş artı beş tabii ki de on eder. Ben dersime çalıştım. Ama Fadime'ye de sorun, bence bilemeyecek.
Öğretmenim kopya çekti Gökçe telefonunu gö- bakıyor gördüm.
Ya yalan atma, telefon bile yok elimde. Çantamı arayabilirsiniz öğretmenim isterseniz.
Ee, dur bakalım şöyle çantana sen neler varmış şöyle şöyle. Ana sen telefon varmış, al bakayım telefonun senin burada.
A- ama öğretmenim gerçekten ben bakmadım. Telefon çantamın içinde.
<laughs> Sen benim çantamı alırsan ben de senin çantana telefonu koyarım, tamam mı?
Neden iftira atıyorsun? Al, al sana, al sana dedim, tamam mı?
Aa, öğretmenim, öğretmenim hayır, öğretmenim, öğretmenim hayır.
Al sana, al sana, al dedim. Ah!
Ulan ulan geç bakayım neyine yerine geç la. Allah Allah.
Of, of ya, of sinir oluyorum Fadime'ye, bana iftira attı. Halbuki telefonuma bakmamıştım.
Ulan yeter la artık la, size çektim de benim. Çıkın la bakayım sınıftan, çıkın la bakayım.
Oh öğretmenim nasıl yani, sınıftan mı kovuyorsunuz beni?
Ama babacım ya, sen benim babam değil misin? Sen Neden buradan atıyorsun?
Ulan oğlum bak tombiş bir sinirlendirme. Çıkın da bakayım dışarı.
Aa, tamam.
Çık.
Tamam tamam be. Allah Allah ya.
Çıkın da. Onu döveyim ne şimdi çıkın da bakayım buradan.
Aa, tamam tamam öğretmenim çıktık.
Çıkın da hadi yürü. Yürü.
Aa, tamam tamam öğretmenim. Gördün değil mi? Hep Fadime'nin yüzünden oldu tombiş bunlar. Görüyorsun değil mi? Senin yüzünden sınıftan atıldık. Al sana. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya of ya. Şimdi ya Fadime'yle görüşemeyeceğim Gökçem'le, ne yapacağım ben?
Sen benle bir daha konuşma. Hala Fadime diyor. Neyse bakalım canım ailem. Gördüğünüz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Arkadaşlar gördünüz değil mi olanları? Fadime okulun en gıcık kızı bence. Sizce de öyle değil mi? Neyse bakalım canım ailem. Hadi koşun bakalım kanalıma abone olun. Siz de bizim ailemizden olun. Ekranda çıkan videolara tıklamayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz ve bay bay.